Leyla, Hayat, Aşk Adalet dizisinin 38. yeni bölümü merakla bekleniyordu. Bu hafta yani 27 Temmuz Pazar akşamı yine Leyla Hayat Aşk Adalet dizisinin yeni bölümü ekranlara gelmeyecek. Sizlere yaz sezonunda izleyiciler dizileri daha az takip ettiklerinden dolayı düşük reklam gelirleri olduğunu söylemiştik. Bu sebepten dolayı da zaten yapım şirketleri ve kanallar son senelerde artık yaz sezonunda dizileri ekrana getirmiyorlar. Sadece birkaç dizi dışında diğer tüm diziler sezonluktu. Ayrıca yaz sezonunda da yeni bir yaz dizisi artık kolay kolay çekilmiyordu. Bunun en büyük sebebi ise düşük reklam gelirleriydi. Dizinin maliyetini karşılamadığından dolayı ekranlara yaz sezonunda diziler getirilmiyor. Leyla Hayat Aşk Adalet dizisinin aslında final bölümü de Temmuz ayında yayınlanacaktı ve dizi bu şekilde bitecekti. Ama düşük reklam gelirlerinden dolayı dizi bir türlü ekranlara gelmedi. Dizinin yayınlanacağı tarih de belli oldu.